Merhaba değerli dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Sizce insan neden ve nasıl yaratıldı? Buyurun birlikte dinleyelim. İnsan ruh ve bedenden meydana gelen akıl sahibi Allahu Teala'nın en güzel surette yarattığı en üstün varlıktır. Nitekim Tin suresinin dördüncü ayetinde biz insanı en güzel şekil ve suretten yarattık buyurulmak suretiyle insanın en güzel yaratıldığına ve Bakara suresinin otuz dördüncü ayetinde de bir zamanlar biz meleklere ve cinlere Adem'e secde ediniz dedik. İblis hariç hepsi de secde ettiler buyurulmak suretiyle de insanın üstün varlık olduğuna işaret edilmiştir. Yüce Allah tabiri caiz ise güllerden bir buket yapmış, üzerine insan yazmıştır. İnsan zübde-i alemdir, yani alemin özüdür. Allah yeryüzünde iradesini temsil etmek üzere insanı yaratmış, orada ilahi hükümdarlığını gerçekleştirme görevini de ona vermiştir. Nitekim Yüce Allah Bakara suresinin otuzuncu ayetinde mealen hatırla ki Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Bilindiği gibi halife, vekil ve temsilci demektir. Allah insanı aynı zamanda yeryüzünün maddi ve manevi imarı için de yaratmıştır. Nitekim bir ayette insana yeryüzünü imar etme kudreti verdik ve yeryüzünün imarını da insana emrettik. Hazreti Ali'nin dediği gibi insan bir çuval et ve kemikten meydana gelmiş basit bir varlık değildir. İnsan bütün sırların kendisinde toplandığı komple bir varlıktır. Allah melekleri nurdan, cinleri dumanlı ateşten ve insanları da balçık halindeki çamurdan yaratmıştır. İnsanın neden ve nasıl yaratıldığında Yüce Allah'ın Müminun suresinin on iki, on üç ve on dört ayetlerinde işaret buyurarak mealen biz insanı Adem'i muhakkak ki çamurun özünden yarattık. Sonra Adem'in neslini sağlam bir yerde rahimde döllenmiş yumurta yaptık. Sonra o nutfeyi kan pıhtısı haline getirdik.
Ondan sonra da kan pıhtısını bir parça et yaptık. O et parçasını da kemikler haline çevirdik. Sonra ona başka bir yaratılış, ruh verdik. Bak ki şekil verenlerin en güzeli olan Allah'ın şanı ne kadar yücedir. Başka bir ayette de insanın bu yaratılış evrelerinden bahsedildikten sonra biz onu insan olarak yeryüzüne çıkardık buyurulmaktadır. Şüphesiz ki akıl, izan, irade ve şuur gibi hiçbir varlıkta olmayan hassalarla donatılarak yaratılmış olan insan gayesiz ve başıboş yaratılmamıştır. İnsan bilhassa yüce gayeler için yaratılmıştır. Nitekim Yüce Allah Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Bu kulluğun ibadet ve itaat etmenin müddetini, yani ne zamana kadar olduğunu beyan etmemek için Hicr suresinin doksan dokuzuncu ayetinde sana yakın ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk, ibadet et buyurmuştur. Hadis-i şerifte beyan edildiği üzere insanın en hayırlısı haramlardan sakınan, akrabayı ziyaret eden ve Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını yayandır. Demek ki insanın yaratılmasından maksat etli sütlü, yağlı ve lezzetli yemekleri yesin. Kutnu kumaştan güzel ve nefis elbiseler giysin. Mal mülk edinsin, çoluk, çocuk ve eş sahibi olsun. Oynasın, eğlensin, kısaca her türlü zevk ve sefayı sürsün. Sonra da bir hayvan gibi ölüp gitsin değildir. İnsanın yaratılmasından maksat Allah'ı bilmesi, ona inanması, ona karşı gönlü kırık, boynu bükük olarak yalvarmak suretiyle kulluk yapması. Onun vermiş olduğu maddi ve manevi nimetlerinden dolayı ona şükretmesi, kısaca Allah'a karşı ibadet ve itaat kusur etmemesidir. Şüphesiz ki insana iyilikten ne ulaşırsa o yüceler yücesi Allah'tandır. Kötülük ve fenalıktan ne isabet ederse o da insanı kendi nefsinin kazancındandır. Kul nefsinin kazandığı kötülük ve günahlarına tövbe ederse Allahu Teala dilerse onu affeder. Dinin kurallarına uyarak yaşayan, iman ve salih amel sahibi olarak ölen insanlara Yüce Rabbimiz ebedi hayatta cennetin nimetlerini ihsan edecek ve orada onu ebediyen sonsuz nimetlerin içinde yaşatacaktır. İnanan için ölmek, ölüp yok olmak değil, bilakis dünyasını değiştirmektir.
Burada önemli olan ahirette iman, salih amel ve sevabı fazla olarak gitmektir. Mühim olan Rabbim Allah'tır deyip yani iman edip dosdoğru olarak yaşamaktır. Bakın Kur'an'da hususlar nasıl anlatılmaktadır. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru yolda yürüyenlerin üzerine melekler iner. Onlara korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin. Biz dünya hayatında, ahirette de sizin dostlarınızız. Gafur ve Rahim olan Allah'ın ikramı olarak orada sizin için canlarınızın çektiği her şey var ve istediğiniz her şey sizin için orada hazırdır. Fussilet Suresi ayet otuz ve otuz iki. Allah sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri yaratandır. Ne de az şükrediyorsunuz. Ve o sizi yeryüzüne yaratıp türetendir. Sırf onun huzurunda toplanacaksınız ve o yaşatan ve öldürendir. Gecenin ve gündüzün değişmesi onun eseridir. Hala aklınızı kullanmaz mısınız? Müminun Suresi ayet yetmiş sekiz ve seksen. Üflendiği zaman artık aralarında akrabalık bağları kalmamıştır. Birbirlerini de arayıp sormazlar. Artık kimlerin tartıları ağır basarsa işte asıl bunlar kurtuluşa ve mutluluğa erenlerdir. Kimin de tartıları hafife gelirse artık bunlar da kendilerine yazık etmişlerdir. Çünkü onlar ebedi cehennemdendirler. Ateş yüzlerini yakar. Orada suratları çirkin ve gülünç bir halde bulunurlar. Müminun Suresi ayetler yüz bir ve yüz dört. İnsan medeni bir varlıktır. Tek başına yaşayamaz. Yerleşme ve yaşamada diğer insanlara muhtaçtır. İnsanın tek ve şaşmaz gayesi insanı kamil mertebesine ulaşmak olmalıdır. İnsanı kamil, kemale ermiş, olgun insan demektir. O İslam'ın emrettiği bütün emirleri yapan, dini yasaklardan sakınan, peygamber ahlakı ile ahlaklanan, hareketleri ve sözleri hep Allah'ın ilhamı ile olan üstün insan demektir. Öyle ki bütün varlıklar ve imkanlar insanın emrine amade olarak yaratıldığı kırk beşinci sure içinde bulunan on üçüncü ayette haber verilerek göklerde ve yerde olanların hepsini kendinden bir lütuf olarak size amade kıldı. Şüphesiz ki bunda düşünecek bir kavim içinde deliller vardır denilmiştir. Hatta Kur'an-ı Kerim'in yüz on dördüncü suresinden birisi İnsan ismini taşımaktadır.
İnsan dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmak için yaratılmıştır. Din bu mutluluğa ulaşmanın yol ve kurallarını gösterir. İslam dininde dünya için ahiret, ahiret için de dünya ihmal edilemez. Dinimiz, dinimizde dünyası için ahiretini, ahireti için de dünyasını ihmal eden insan makbul değildir. Bilakis dünya ve ahiret işlerini at başı götüren, dünyası için ahiretini ve ahireti için de dünyasını ihmal etmeyen kişi makbuldür. Bu bağlamda Müslüman hiç ölmeyecek gibi dünyası için, yarın ölecekmiş gibi de ahireti için çalışan insandır. Ahireti için dünyasını ihmal eden dünyada sefil, dünyası için ahiretini ihmal eden ise ahirette rezil olur. İnsan kuş misalidir. Kuş ayakları ile karada yürür. Kanatları ile göğün enginliklerinde uçar. Kuşun kanadını kırırsanız onu karaya mahkum edersiniz ve bir daha semanın enginliklerinde uçamaz olur. Tıpkı bunun gibi insan da bedeni ile dünya, ruhu ile de ahiret varlığıdır. Ruhi yönünü ihmal eden insan ahiretin nimetlerinden istifade edemez. Gerçek Müslüman, iki günü eşit olan insan zararda bu olduğunu bilen insandır. İşte bu insan yaratılışın maddi ve manevi gayesine uygun yaşayan insandır. İşte bu insan dünya ve ahirette mutluluğa ulaşan insandır. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım inşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Allah bizleri dünyası için ahiretini ve ahireti için de dünyasını ihmal etmeyenlerden eylesin. Amin. Hayırlı ve huzurlu günler dilerim.